YouTube videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte düğüne hazırlanma vlogunu çekiyorum. Hadi başlayalım. Ay, bugün düğüne hazırlanacağız değil mi? Hemen üstümü lavaboya gideyim de. Koş koş. Üf. Ne güzel ya, kardeşlerimi de çağırayım. Lavabo burada. Hemen elimi yüzümü yıkayayım. Sonra üstümü giyip gelelim. Giyip geliyorum üstümü. Ne giysem ya? Gelin de gelecek doğru. Ablam yani. Ne? Bu okul elbisem. Bir gün de temizleme vlogu çekeyim. Ne giysem? Oluyor mu? Bence hava soğuk olduğu için bunu giyebilirim. Ama soğuk da değil çok. Evet arkadaşlar, bunları giydik. Hadi sonra suluğumu da alayım. Çantamı da alacağım. Ne? Sonra arkadaşlar hazırlanın gidelim. Gidelim hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi mağazaya geldim. İçine koyacağım yoksa evimde taşıyamam. Gelsene. Şimdi burada elbise alacağım kendime. Bakalım var mı istediğim. Bu mu? Ya bu ne alaka ya biri? Burada niye yok ya? Şöyle bir gözlük alsam mı? Neyse. Yok mu ya? Üf. Merhaba. Burada elbiseler var mı? Çok böyle düğünlük. Yok. Teşekkürler. Arkadaşlar yokmuş, çıkıyorum maalesef. Neyse ben öbür mağazaya gideceğim yani. Başka çarem yok. Arkadaşlar şimdi de buraya geldim. Bakalım. Merhabalar. Bana böyle düğünlük için elbise dikebilir misiniz? Dikerim de çok da sanmıyorum. Yok, bir denersiniz. Olur, tamam denerim. Tamam gel bakalım kız. Ölçülerini alayım. Tık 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 tık. 2 güne hazır olur. Ya da bilemedim 3. Ya abla, bir günde bitirsen olmaz mı? Ya çünkü yarın değil öbürsü gün benim ablam evleniyor ya. Yok ya, olamaz. Neyse o zaman ben gideyim.
Yapmayayım mı kız? Yapma abla. Ben o kadar 4-5 gün bekleyemem. Tamam, sen bilirsin. Arkadaşlar, burada da yokmuş, bir mağazaya gidiyorum. Arkadaşlar, ben size çekemediğim için unutmuşum. Şimdi size aldığımı göstereceğim. Ben de yanlış mağazalara gitmişim bu arada. Ablamı aradım. O bana söyledi. Bakın şöyle bir tane aldım. Çok tatlıyım. Ben bunu giyip geliyorum. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldum. Şöyle tacım da var. Benim çok güzel olur değil mi? Neyse arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı. Öptüm. Bye.